Nasılsınız Gazi?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkürler. Kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Aslen ama Osmaniyeliyiz değil mi? Osmaniye.
Biz aslen Nurdağlıyız.
Nurdağ, Maraş.
Maraş'ta. Şimdi referandumla Antep'e bağlandı bizim köy. Antep'te olduk.
Doğru, Nurdağ.
Ama 40 yıldır buradayız.
Çok teşekkürler Gazi. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Din, vatan, bayrak, sancak, namus, mukaddesat uğruna canlarını ve kanlarını sebil ederek şehadet şerbetini içen bütün şühedamızı şehadetlerini mübarek eyle, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Arş-ı âlâ'nın üzerine la ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümle-i tayyibesini yazdırmayı şeref telakki eden bütün gazilerimize de ya Rabbi sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Ahirete geçenlere rahmetinle muamele eyle. Onların da makamlarını âli eyle. Bismillah.